Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İSG'de sevk eklemeyi öğreneceğiz. Bunun için uygulama menüsünden İş Sağlığı Yönetimi ana modülüne, bu modülden de poliklinik muayenelerine tıklayalım. Poliklinik muayenesi listeleme ekranı karşımıza geldi. Buradan ilgili poliklinik muayenesi seçilerek kalem şeklindeki düzenleme butonuyla içine girilir. Sevk eklemesi yapmak için poliklinik muayenesi düzenleme ekranından sevk sekmesine tıklayalım. Kısa yol olarak yer alan sevk butonunu veya sevk bölümündeki artı butonuna tıklayarak yeni bir sevk eklemesi yapabiliriz. Her ikisiyle de sevk eklemesinin nasıl yapılacağını inceleyelim. Kısa yol olarak yer alan sevk butonuna tıklayalım. Açılan ekranda istenilen sevk bilgilerini girelim. Fakat bunun öncesinde ön tanı ve kesin tanı bilgilerinin ilgili personelimize ait poliklinik muayenesinden otomatik olarak çekilerek geldiğini fark ediyoruz. Gerekli görülen alanları dolduracak olursak, örneğin sevk edildiği birimi seçip sevk nedenini yazabiliriz. Dış sevkse sevk eden doktor bilgilerini, sevk zamanını veya da sevk ilini de ekleyerek gerekli görülen alanları tamamlayalım. Diğer boş kalan alanları da sizler kendi istek ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda doldurabilirsiniz. Ben şu an için gerekli gördüğüm tüm alanları doldurdum. Bu sebeple artık kaydet butonuna tıklıyorum. İşlem başarılı, yeni kayıt eklendi bilgisi de geldi. Kaydet butonuna basmamızla sevk bölümüne eklediğimiz sevk kaydının geldiğini görmekteyiz. Bir de artı butonunu kullanarak başka bir sevk eklemesi gerçekleştirelim. Az önceki ekranın aynısını görüyoruz. Gerekli gördüğümüz alanları doldurarak kaydet butonuna basalım. Sevk edildiği birimi seçiyorum. Bu sefer tanıyı değiştirelim. Başka bir tanı giriyorum. Kesin tanıyı da aynı şekilde değiştiriyorum. Sevk nedenini, dış sevk olup olmadığını, sevk zamanı gibi diğer alanları da doldurup eklemeler yapabilmekteyiz. Ben gerekli gördüğüm yerleri doldurdum ve kaydet butonuna basıyorum. Böylece yeni bir sevk eklemesi daha gerçekleştirmiş oluyoruz. Sevkin rapor çıktılarını görebilmek için tanılı sevk veya tanısız sevk butonları kullanılır. Tanılı sevk butonunu kullandığımız zaman istenilen indirme seçeneğini seçiyorum. Bilgisayarıma inmesinin ardından tanılı sevki açıyorum. Karşımıza sevk formu geldi. Bu sevk formunda adı, soyadı, TC kimlik numarası, sevk edildiği bölüm bilgilerinin yanı sıra sevk teşhisinde yer aldığını görmekteyiz. Şimdi bir de tanısız sevke bakalım. Tanısız sevk butonuna tıklayıp indirmek istediğim seçeneği seçiyorum.
Bilgisayarıma inmesinin ardından tanısız sevki açıyorum. Yine karşımıza sevk formu çıktı. Burada ise adı, soyadı, TC kimlik numarası ve sevk edildiği bölüm bilgilerini görmekteyiz. Fakat sevk teşhisinin yer almadığını fark ediyoruz. Tanılı ve tanısız sevk arasındaki fark da bu şekildedir. Sevk eklemesinin ilgili poliklinik muayenesini seçerek düzenleme ekranından nasıl yapılacağını öğrendik. Fakat sevk eklemesinin tek yolu bu değildir. Uygulama menüsünden de sevk ekleyebiliriz. Uygulama menüsüne geri dönebilmek için poliklinik muayenesi düzenleme yazısının yanında yer alan geri butonuna tıklıyorum. Poliklinik muayenesi listeleme ekranına geri döndük ve uygulama menüsüne de ulaştık. Uygulama menüsünden İş Sağlığı Yönetimi ana modülüne, bu modülden de muayene sevklere tıklıyorum. Burada sevkleri listeleme ekranında görebilmekteyiz. Yeni bir sevk eklemesi yapabilmek için ekle butonuna tıklayalım. Muayene sevk ekleme ekranında lokasyon ve poliklinik muayenesi alanlarının zorunlu alanları olduğunu görmekteyiz. İlgili lokasyonumuzu seçelim. İlgili personelimize ait poliklinik muayenesini seçelim. Sevk edildiği birimi ekleyebiliriz. Sevk eden doktoru seçebiliriz. Sevk tarihini yazabiliriz. Sevk zamanını yazabiliriz. Sevk süresi, sevk bitiş tarihi, ön tanı, sevk eden doktor gibi diğer bilgileri de isteğe bağlı olarak ekleyebilmekteyiz. Ön tanı ve kesin tanı da ekleyerek kaydet butonuna basalım. Uygulama menüsünden de sevk eklemesini gerçekleştirdik. Geri butonuna tıklayarak muayene sevk listeleme ekranına geri dönelim ve eklediğimiz sevki buradan da görüntüleyelim. Evet, en son eklediğimiz sevk de burada listeleme ekranında yerini almış. Böylece eLogo İSG'de sevk eklemeyi öğrenmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.